Çok değişik bir bina böyle. Garip sera gibi.
Birini buldu. Evin içinde.
Of, biri bana ateş ediyor.
Adam canlı canlı.
Oğlum bunlar bot değil lan.
Bunlar takım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Reloading. Cover me.
Ama bitirdim ben birini.
Ben de aldım birini.
Guan Tapol mudur nedir? Herif öyle bir herif aldım ama. Gene mi birisi var ya?
Yalnız alana alana kalmayalım hocam. Alan crash. Practice range.
The revived flight will arrive in one minute.
Koşuyoruz ondan sonra yavaş yavaş gidelim.
Baksana toplamış herif ya. Ulan ben bir şey alamadım ki. O, vallahi yüz on tane falan mermim var.
E benim de yüz otuz beş tane var hocam.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Şu şeyin içine gel. Eski bir tane yıkık bina var ya, onun içine mutlaka oluyor.
Ah, karşıda biri var.
Engaging the enemies.
Şundan bir şeyler almayı planlıyorum ama. Evet, bir şeyler buldum.
Chip terminal is almost ready.
Tamam, ben hazırım, gelebilirim şu an. Tostumu yedim, bekliyorum.
Şu binanın içine girsin hoca. on dak- on saniye sonra kapanıyor alan.
Hadi hocam alana gir hocam. Burada şey var mı?
The safe zone is collapsing.
Gözlük mözlük bir şey var mı Caner orada?
Allah şu an göremedim. Görürsem haber edeyim size.
Üst
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
kat bak, buranın üst katı geniştir ha. Öyle göründüğüne bakma.
He?
Buranın üst katı geniştir diyorum.
Alan geliyor yalnız size.
Burayı ben gezdim Hüseyin ya.
O alana girdik ya.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ee, biri geliyor.
Ben ben.
Yukarıdan uçağa bakın. Drop atıyor olabilir bir yerden.
Hemen karşımızda güç geliştirme var, şey özellik geliştirme.
Vallahi bak geliyor. Nerede? Ha, oraya mı gidelim? Orası çok şey hocam ya. Bak şu an şey atabilir.
Sen
Drop atabilir yukarıdan, iyi bakın. Üstümüze. Sağ sağ sağ.
altmış oğlum, boş gidiyor zaten.
Yok yok ha, boş gidiyor.
altmış.
Boş gidiyor. Doğru diyor. Şu iki katlı eve girelim.
The revived flight will arrive in one minute.
Caner iki farklı noktadan çıkalım da ne olur ne olmaz.
Siz girin hocam. Benim şu an tam gibi. Hani gözlüğüm de var. Siz girin içeri.
Benim gözlüğüm falan yok ya.
Ben yolda aldıklarımı şey yaparım.
Bende
Oğlum burayı
Öldürdüklerimizi.
dürbün mürbün bir şey yok ya.
burayı almışlar zaten Caner.
Aynen boş burası.
Yukarı çıkalım bakalım. Aa, yukarıda bir şeyler var ama.
Biri var gençler.
Evet, sarı adam var. Aa, Hüseyin hocam arkanda. Yo.
Yok ya. Ben evdeyim ben.
Hüseyin hocam mıydı o? Geldiler, geldiler, geldiler. Birini aldım. Biri de içeride.
Reloading. Engaging the enemies. Enemy down.
Aldım.
Güzel, tamam.
Sen al hocam, korkmaz hocam. Hüseyin hocam sen al. Siz alın. A K kırk.
Airdrop has been delivered.
Bir tane red dot bulamadım lan.
E, içerideki adama bak. Bir de burada çok zaman kaybetmeyelim.
Ne alamadın Hüseyin?
Red dot.
Çok zaman kaybetmeyelim burada.
Vallahi yok red dot. Hadi gidelim hadi. Şu şey özellik geliştirmeye gidecektik ya.
Ben de, ben de bir bak.
Özellik geliştirmeye gidecektik şuradaki.
Hocam oraya gittik vuruluruz bak ama gidelim hadi gel.
Yani bilmiyorum, siz bilirsiniz.
Çık. Tamam gel gidelim gel. Oradan geçeriz yukarı.
Nerede abi özellik geliştirme?
Mor yer.
Dipçik var burada.
Buldu. Birini buldu. Özellik geliştirmenin orada.
Dur biz.
Aldım. Çok ses çıkarmayalım bence.
Ha, şu,
Ben bir tane susturucu mu alsam acaba?
Skill chip ready for upgrade. The revived flight will arrive in one minute.
Red dot var. Yandaki kasada red.
ya bende uzun menzil silah yok ya.
Bende de yok hocam ya.
Biri geliyor.
Nereden geliyor hocam? Aşağıdan iki kişi geliyor.
Ha, vurdular beni.
Ben birini aldım. Öbürküsü arkadaşını alıyor. Onu da vurmamız lazım. Çabuk çabuk.
Vurun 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 sana.
Arkadaşını almamız lazım. Vur hocam, vur vur. Ben hocayı alıyorum, Hüseyin hocayı. Kaldırmasın.
Abi orada üç dört kişi var Hüseyin, dikkat.
Vurdun mu?
Bence yukarı kaçalım.
Vallahi uzun menzil silah da yok.
Vuramadık. Yukarı kaçalım hemen Hüseyin hocam.
Reloading.
Var mı adrenalin?
Hı? Kaç kaç sen kaç.
Airdrop has been delivered.
Ad Hüseyin hocam adrenalin yapsana Hüseyin hocam,
Şu mavi bina var ya bak şu.
Enemy spotted.
adrenalin.
Yapacağım da şu bir şuraya bir gireyim diye. Bir bekleyin iki
Using adrenaline
Neredesin Hüseyin?
dakika.
shot now.
Lanet olsun ya. Benim
Gel. Ya o adamı vursaydık keşke ya. Geliyor bir kişi geliyor yukarıdan.
gelsin dur.
Alayım ben, bekle. Geliyor.
Ben gideyim mi onlara ya? Caner.
Yok yok, aldım aldım aldım.
Hayır, aşağıdakiler kaçtı mı?
Kaçtı onlar, kaçtı.
Hayır, yok, geliyor. Dur, bir tanesi geliyor.
Aldım aldım.
Cover me.
Bence buralarda çok
Hüseyin gitme oraya, gitme oraya. Arka tarafta adamlar var. Arka taraftaki adam daha var.
çok zaman kaybet çok zaman kaybetmeyelim bence burada.
Dur geliyor, dur geliyor, dur geliyor. Bana geliyor, dur bekleyin.
Engaging the enemies. Enemy down.
Ağacın altında da var adam.
Enemy eliminated.
Bir kişi daha geliyor.
Zombies incoming.
Bak birisi zombi attı yukarıdan. Herifi gördüm.
Nerede?
Şu yukarıdaki tepede, hemen benim üstümdeki tepede.
Lan üç kişiler var.
Bakıyorum. Yukarıdaki tepede yok kimse.
Bak şurada. İşaretledim bak.
Hüseyin senin olduğun yerde üç kişi var Hüseyin.
Bak. Evet evet gördüm.
Abi gözükmüyor tepe.
Oğlum şurada lan herif karşımda hemen.
Abi şaka mı yapıyorsunuz?
Lan adamlar şurada ya. Lan şurada adamlar lan.
Close in.
Bir tanesi gitti.
Ama onu yukarıdakiler aldı herhalde.
Hayır ben aldım ben.
Yok yok ben vuruyorum ben.
Abi yukarıdaki tepede diyorsun. Ha burada buradalar buradalar arka.
Chip terminal is almost ready.
Bak geride kalacağız, herkes gidiyor oraya koşuyor. Gidelim bence. Hüseyin hocam çok geç kalmayın.
Tamam koşuyorum ben şu an.
Ben sadece şey bulmam lazım. Ee,
Adamlar bizi vururlar yalnız ha, bakıyorlar.
Tamam gelin siz gelin. Ben tepedeyim. Buradan ateş et.
The safe zone is collapsing.
ben aşağı inmem lazım. Kurşunum yok. Kurşun alacağım.
Uzun menzilli şeyimiz yok ya.
Benim var, benim var.
beş elli altı benim benim de var. beş elli altı almam lazım benim.
Hüseyin bu yukarı gelsenize.
Hocam ala- alan orada değil, karşımızdaki dağda ama.
Yanındayım lan. Evet evet. Gitmemiz lazım.
Tamam hayır gideceğiz oraya gideceğiz de şuraya.
Siz gelin. Birini buldu.
Hadi gel gel hocam gel. Hiç oyalama burada gel.
Caner nerede?
Buradayım ben, gel hocam.
Aşağıda ya gel.
The revived flight will arrive in one minute.
Adam var. Önümüzde adam var.
Benim kurşunum bitti.
Ha, onda vardır. Bak şurada sandıklar var.
Açıyorum sandığı, yok. Sandığın içinde yok. Şey var. Öbürküsünden var.
Sen ne istiyorsun sen?
Zombies incoming.
Bak biri zombi attı.
Bence kaçın. Geliyorlar arkadan işte. Gelin diyorum, gelmiyorsunuz. Gelin abi.
Koştuk koştuk. Ama saklanacak yer yok.
Gelin yukarıdan görelim adamları. Gördüm adamı. Tamam.
Nerede?
Bekleyin. Arkanızda bekle.
Ben adamları göremedim ya.
Solda solda solda.
Ben gördüm. Tamam öldürdüm. Alı gelin yukarı, gelin yukarı.
Vallahi aferin Caner.
Reloading. Cover me.
Bir çatıya çıkalım da bir kıçımız, kıçımız rahat etsin.
Çıkalım. Çıkalım çıkalım çıkalım. Hemen çıkalım. Abi nasıl kaldık lan milletin içinde?
Practice, practice range'e verecek. En kötü yer.
Lan bir de diyordun ki hepsi bot diyordun lan.
Şimdi
Heriflerin hepsi adam çıktı.
baksana içeride dövüş var. Practice range'de.
Ateş edelim mi?
Siz benim arkama baksanıza, ben bir bakayım şunlara. Şeyle, tüfekle.
Dur ben bakıyorum şu an.
E, Hocam sen bizim arkamıza baksana. Korkmaz hocam.
Ta- tamam bakıyorum orada.
Sen arkamıza bak, ben şuradan bir genel karma yapayım. Aha karşı değil.
Şuradan geliyor oğlum. Şu taraftan geliyor ses. Şuradan geliyor.
Close in.
O zaman gidip yer tutalım istiyorsanız aşağıda bir yerde. Kilitlenelim kalalım.
Bence de gidelim.
Bence de gidelim hadi.
Dur bir dakika. Nereye gidelim? İşaret yapayım mı?
Ya burada da burada da şey çok ya. Tepe çok Caner. Bak şurada da tepe var.
Bak şu tepeye gidebilir miyiz?
Close in. Enemy at
Ama
Şu tepeye.
range.
Bence burada bekleyelim.
şu an tepenin içindeyiz. Bekleyelim.
Burada bekleyelim.
Bekleyelim burada. Evet alalım buradan ondan sonra.
Ha, burada bekleyelim. Şu an en mantıklısı o bence. Abi yukarı çıkmasınlar yeter. Burada teleferik var ya her yerde.
Aha birini buldu aşağıda. Yanda. Yandan geliyor.
O teleferiğe çıktıysa herif. Evet teleferiğe çıkmış herhalde. Dur bakayım. Aşağıda lan herif.
Hareket edemiyorum ki şu an. Senden. Çekil ha. Heh. Pardon hocam. Aşağıda gidiyor adam.
Bir acayip takıldın ya oradan. Ben ha, ha şurada şu, şurada.
Engaging the enemy.
Burada adam. Adam burada.
Enemy is near.
Gidiyor bakın.
Chip terminal is almost ready.
Engaging the enemies. Reloading. Cover me.
Vurmuyor.
Aldım ben aldım tamam aldım.
The teams are eliminated.
Gitti gitti.
Ya. Uzun menzilli olmayınca vurmuyor abi silah.
Cover me. Reloading.
Adamlar şeyin içinde. Kırmızı hangarların orada dolaşıyor.
Tamam. Vuracağız abi.
The safe zone is collapsing.
Bak şu arkadan da ses geliyor.
Buradan vuramazsın ki.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
Solda adam var solda.
Gördüm.
Arkamızda.
Reloading.
Aa bana da vuruyorlar.
Engaging the enemies.
Yandan vuruyorlar. Arkamıza bakın, arkamıza. Arkamıza. Kilitlendim ben.
Adam var lan burada.
Arkamıza bakın. Adam kilitlendim.
Oğlum adam var önümüzde lan, görmüyor musun? Uçan karınca taktiğiyle aldım lan heriften.
Use an adrenaline shot now.
Ya şey düştü yere. Drop düştü. Drop'un etrafına kesin gelirler Hüseyin Hocam.
Valla ben şeyden iki kişiyi aldım.
Önümüze düştü.
Ee, sniper'la biraz önce. Şuradan. Tam şu noktadalardı.
Close in.
Ama orası kapanıyor şu an.
Abi on yedi kişi var. Üçü biziz. on beş kişi. Biri geliyor mu? Yok. Hoca var. Şimdi alan verecek.
Abi şuraya şuraya atlayacağız işte.
Şimdi alan verecek. Aa yok, alanı bize verdi.
Ha.
Alanı bize verdi. İyi. Arkamızdan kimse de gelemez şu an. O
Ha solda adam var elemanlar.
Nerede?
Enemy spotted.
Arkamız kapalı şu an.
Tamam öldürdüm.
Arkamız kapandı, çok iyi oldu ya. Kimse gelemez bu an buradan. Artık şeyin başındakileri indirelim. Ne o?
Şu boşluğa ver, şu boşluğa verecek büyük ihtimalle sonraki alanı.
The last revived flight will arrive in one minute.
Şuraya bir yere verecek.
Close in.
Şuraya. Şuraya mı?
Enemy spotted.
Evet.
Ya oralara bir yere verecek işte.
Lan tam sniper'lık yer sniper.
Hocam alan kapanıyor. Bence drop'un etrafına bakın bak.
Drop nerede ya?
Yalnız <laughs> bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, böyle armut gibi <laughs> dedim ya ses.
Tam karşıda.
Airdrop there.
Var mı?
<laughs>
Şuraya ben kayaya sırtımı vereyim de.
Arkaya da bakıyorsunuz değil mi arada? Birisi çıkıp üçümüzü birden al.
Hocam arkadan gelen... Hayır, arkadan gelebilecek oynuyoruz.
Aa geliyor, biri geliyor, dur biri geliyor.
Ha, adam var.
Dur biri geliyor.
Down to the last five teams. Chip terminal is almost ready.
Reloading.
Şu oyunu almamız lazım ya.
Bunlarda da hiç uzun uzun menzilli silah yok ya.
Ya siz gösterin, ben de var vuracağım ya.
Al şu R P.
Aa şeyde güç yükseltmede.
The safe zone is collapsing.
Aa bak bak abi şuradalar herifler.
Close in.
Güç yükseltmede kaçıyor bak. Burada.
Only two teams left.
Changing mag.
Close to victory.
Üç kişiler onlar.
Kırmızılı var. Kırmızılı kırmızılı.
Aa, alana kaldılar onlar.
Kırmızı.
Dur alana kaldılar. Sakin olun. Öldüler onlar. Alana öldüler.
Ninja ninja ninja'ya bak.
Ya nereye bu? İstediği kadar ninja olsun.
We have a winner.
Bitirdim.
<laughs> Çok iyiydi ya. Çok iyiydi.